Selamünaleyküm. Yakışıklı, seni tebrik ediyorum bak.
Bu ilçeden üç Türkiye birincisi çıktı. Bu yıl gerçekleşen Yükseköğretim Kurumları sınavı ve liselere geçiş sınavı sonuçlarına göre Darıca üç tane Türkiye birincisi çıkardı.
Tercihleri yaptın. Evet bak. Boyun mu? Ha, güzel.
Y K S'de iki dalda Türkiye birincisi olan Zeynep Dila Kuyucu'yla L G S'de Türkiye birincisi olan Darıca Deniz Yıldızları Ortaokulu öğrencisi İsmail Kekik ve Darıca'da özel bir ortaokulun öğrencisi Irmak Tavşancı ilçenin gururu oldu. Başkan Bıyıksa L G S Türkiye birincisi İsmail Kekik ve ailesini evinde ziyaret etti.
Tabii bunlar güzel şeyler. Bizler de mutlu olduğumuz şeyler. E, Darıca Belediyesi olarak hep yıllardır eğitime katkı sunmaya amaç edinmişiz, şiar edinmişiz. İşte böyle gençlerimizin yarınları için aslına bakarsanız bunları yapmaya devam edeceğiz. Bundan sonra daha da güçlü devam edeceğiz. Böylesine güzel bir kardeşimizin, devletimizin okulu olan Deniz Yıldızları Ortaokulu'ndan mezun bir kardeşimizin de e, L G S'de birinci olması bizi ayrıca mutlu etti, gururlandırdı, onurlandırdı. Ben kendisini tebrik ediyorum. Annesini babasını da tebrik ediyorum. Anne baba da yıllardır tanıdığımız eğitimci bir aile. Eğitimci ailenin güzel evladı. Bugün Türkiye birincisi. Bizler de bu Darıca'nın belediye başkanı olarak bir yeğenim, bir evladım, bir kardeşim olarak ben de mutlu oldum, gurur duydum. Rabbim bahtını açık etsin. Kariyeri boyunca da bizler abisi olarak her zaman yanında olacağız İsmail kardeşimizin.
Heyecanlandım ve mutlu oldum.
Anne baba öğretmen. Senin ilerideki hedefin nedir? Sen ne olmak istiyorsun?
Ben yazılım konusunda bir e, yazılım mühendisi olmak istiyorum.
Oğlumuzun böyle bir başarı elde etmesi bizi de mutlu etti. Ziyaretinizden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Allah zihin açıklığı versin.